Dün tv100 ekranlarında Sinan Burhan haberi patlattı tek kelimeyle. Ben de buradan gazeteci arkadaşımız Sinan Burhan'ı bir kez daha tebrik ediyorum. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Sayın Yener'le beraber bir röportaj yaptı. ABD seçimlerini gözlemleyip gelmişti. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener diyor ki Türkiye'de de buna hazırız, top mecliste, yani bir yasa geçirin artık elektronik ortamda da oy kullandıralım seçmene. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz? Anketimiz devam ediyor. Ana haberin sonuna doğru açıklayacağım sonuçları. Şu ana kadar 3000 kişi oy vermiş. Sizlerden gelen cevaplarla beraber ana haberin sonunda açıklayacağız. Cevaplarınızı bekliyorum. Peki dünyanın gelişmiş birçok ülkesinde kullanılan bu elektronik seçim sistemi Türkiye'ye hakikaten gelir mi? Hazırlıklarımızı yaptık derken Yüksek Seçim Kurulu Başkanı ne demek istedi? İzleyelim.
Türkiye geneli.
YSK Başkanı TV100'e özel demeç verdi.
Ahmet Yener Bey diyor ki biz Azerbaycan, Rusya, Amerika'yı hepsini inceledik. Bütün dünyada teknoloji gelişiyor. Ankara Üniversitesi ile de çalışıyoruz. Elektronik oylama sistemi ile ilgili biz bütün hazırlıklarımızı yaptık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde karar diyor.
Türkiye elektronik seçim sistemine geçecek mi? TV100'ün ilgiyle izlenen Gürkan Hacır'la Taksim Meydanı programı yine gündemi belirledi. Gazeteci Sinan Burhan, YSK Başkanı Ahmet Yener'in TV100'e özel yaptığı elektronik seçim sistemi ile ilgili açıklamayı paylaştı.
YSK Başkanı Ahmet Yener'e gittiniz. Ahmet Yener neler anlattı bize özel?
Altyapısı hazırlanmış durumda şu anda.
Nasıl altyapısı hazırlandı?
Ankara Üniversitesi ile ve bilim adamlarıyla çalışmayı yapmış durumdalar. Biz diyor her türlü hazırlığımızı yaptık. Meclise sunulacak.
Bir dakika o zaman.
Yener, Sinan aracılığıyla yaptığı açıklamada Ar-Ge çalışmalarının da sürdüğünü anlattı.
Teknolojik olarak gerek TÜBİTAK'tan gerek diğer uluslararası sistemlerden, bilişim ajanslarından destek alınmış. Bu oylama nasıl yapılacak şeklinde. Ankara Üniversitesi'ne de bunlar verilmiş. Ar-Ge çalışması Ankara Üniversitesi'nde şu anda yapılıyor. Bundan sonra bu çok tartışılır. Güvenen olur, güvenmeyen olur ama bundan biz kaçamayız. Teknolojide devrim, seçimde devrimdir.